Ya siz o soruyu sorarken şu anda tüylerim diken diken oldu. Bugün olsa canım feda. Yine hiç bir saniye düşünmeden bu vatan için, bayrağım, ezanım, o al bayrağım inmesin diye sonuna kadar, yani saniyesini düşünmeden canımı feda ederim. Yine giderim. Ben oraya çıktığımda şunu gördüm. Ya bu darbe değildi yani. İşgal, yani bir Suriye'ye, bir Irak'a dönmeyelim mücadelesini verdi o insanlarımız. Ya ben yine diyorum kırk yaşındayım. Ben o geceki iman gücünü, maneviyatı, cesareti hayatım boyunca yaşamadım. Ve bugün olsa canım feda yine. Olay bitti dedik. Biz külliyeye doğru çıktık. Benim büyük abim orada kaldı. Orada polisimiz anons etti, hiçbir şey bitmedi, dağılmayın diyecek. Biz tekrar külliyeye doğru, camisine doğru gittik. Ve o arada e, ilk bomba oraya atıldı. Bomba atılı atılmaz biz, ben abime bir şey oldu diyerekten abimi aradım. Abim telefonu açtı. Ee, abi bomba atıyormuş, uçak dönmüş dememe kalmadı. İkinci bomba benim arkama düştü. Ben e, yaralandım. E, kendime geldiğimde üç şey aklıma geldi. Yani o şarapnel parçası beni e, yere vur, savurdu ya resmen. Üç şey aklıma geldi. İman, yani Cenab-ı Allah yine diyorum, bugün olsa canım feda. Birincisi hiç unutmam, ilk tamponumu kendim yapmaya çalıştım ama titriyordum tabii. İkincisi, ölürsem kelime-i şehadet getirdim beş kere. Üçüncüsü de annem, babam, eşim, çocuğum ölür, ölürsem üzülürler duygusu geldi. O arada benim abim de yaralanmış. Birinci bombada yaralı halde beni buluyorlar ve onun tamponuyla ben yani e, kan kaybından e, durduruyor beni ve sırtını alıp mücadele edip bir yerlere taşımaya çalışıyor. O gün bizi sivil bir polis aracımız Atatürk Hastanesi'ne götürdü. Biz otuz sekiz gün boyunca orada kaldım, ben yattım. Beş ameliyat oldum. Sağ olsun doktorlarımız çok mücadele etti. Bacağım kopma derecesindeydi. Bugün şu değneklerde acılarım, sancılarım devam ediyor. Yok. Ya vatanımızı, başka bizim bir vatanımız yok. Bu al bayrağımızdan başka bir bayrağımız yok. Buna sahip çıkmalıyız. Çocuklarımıza bu iman gücünü, maneviyatı, cesareti, Vatan aşkını aşmalıyız. Vatan hainleri şunu bilsinler ki bugün olsun canım feda. Bedelse yine bedel öderiz. Ama bedel ödetmesini de biliriz. Bu saatten sonra benim bayrağıma, vatanıma, toprağıma, al bayrağıma, ezanıma uzanan elleri biz sonuna kadar bu can, bu bedende olduğu sürece değil o yolda, o şuurda canımız feda.
Siz on beş Temmuz'da neredeydiniz? E, yaranız nerede oldu? E, onlardan bahseder misiniz?
on beş Temmuz'da şöyle, e, ben o, o akşam e, haber aldığımda e, Ankara'da abim Satılmış Koçak beni aradı, böyle böyle darbe girişimi oluyor dedi. E, hani şok oldum, öyle söyleyeyim. Televizyonlar açtığımızda e, bir kalkışma olduğunu gördük. Sonra Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, halkı sokaklara inmesini, havalimanlara in, e, gitmesini söyleyince biz de hemen e, apar topar abdestimizi aldık. Hemen hani hiç e, düşünmeden vatanımızı, bayrağımızı, namusumuzu düşünerek e, yollara döküldük, çıktık. Evet, hala dünkü gün gibi hatırlıyorum o geceyi. Yani zifiri karanlıktı. Yani ülkenin üstüne çökmüş bir e, hain FETÖ'cüler. E, yani çok şükür e, milletimiz duyarlı bir şekilde o gece binlerce kişi sokağa indi. Yani atlattık çok şükür. Hani bugün olsa yine e, sokağa ineriz. Yine bayrağımızı alır, e, elimize çıkarırız. Yollara dökülürüz. Yani Genelkurmay Başkanlığı olsun, hani her yere, Cumhurbaşkanlığı olsun, her yere gideriz. Bu ülkemiz için, namusumuz için. Hani ben sağ bacağımdan yaralandım. Yani gerekirse de bu ülkemiz için, toprağımız için, bayrağımız için e, gerekirse canım da feda olsun. Yine olsa yine çıkarım yani.
O gün
O günleri unutmayacağız. Benim çocuğum var. Ee, hani elimden geldiğince e, bir buçuk yaşında. E, elimden geldiğince onu e, vatan aşkıyla, bayrak aşkıyla, vatan sevgisiyle elimden gel yani yetiştirmeye çalışacağım.